Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Al-i İmran suresinin elli üçüncü ayetinden devam edeceğiz. Dersimize başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Videolarımı beğenmenizi, tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Bildirimlerinizi açık tutmanızı istiyorum. İlk önce size gelsin bu Kur'an sayfaları. Ne kadar çok insana ulaşır isek, Müslüman kardeşimize ulaşır isek, bu öğretici Kur'an sayfaları ön plana çıkar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena. Ra kalın ra. Rabbena amenne. Nunu çeken harfi metten elif var. Ne diye çekiyor bakınız. Ama karşısına ne gelmiş? Hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıl oluyor. Harfi metten elif, sebebi metten hemze geldiği için meddi munfasıldır. Ayrı kelimelerde olduğu için Rabbene ayrı bir kelime, amenne ayrı bir kelime. Zaten sizlere hatırlatmış idim. Uzun hemze geldiği zaman meddi munfasıl olur. Meddi munfasılın meddi caizdir. Dört elif çekilmeden de okunabilir. Bunu bazen camilerde veya Kur'an okuyanlarda duyabilirsiniz. Fazla uzatmaz. İki elif çeker geçer. Bunun caiz olduğunu biz de bilelim. Ama biz yavaş okuduğumuz için ve her zaman Kur'an'ın kurallarına uygun şekilde okumaya çalışalım inşallah. Acele işimiz yok. Rabbena amenne. Dört elif uzattık. E meddi tabi. E amenne değil. O Türkçe'de a. Amenne. Burada elif üstüne e, emenne diyeceğiz. Emenne. Nunun üzerine şedde geldiği zaman tutuyoruz. Ve nundan sonra ne var? Uzatma harfi gelmiş. Met harfi gelmiş. Elif. Nunu bir elif uzat diyor. Emenne. Tuttum ve uzattım. İşte sen buradan bir daha tekrar edelim. Rabbena Amenne bime e. Yine B esre bi, mimin yanında harekesi olmayan elif gelmiş. Mimi bir elif uzat diyor. Harfi metten elif gelmiş. Bime. Ama karşısına baktığımız zaman hemze gelmiş. Harfi metten elif. Uzatma harflerinden elif. Sebeb metten uzatma sebebi olarak da hemze gelmiş. Uzun hemze geldiği için meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Şöyle ki bime e. Geçelim. Enzelte. Enze. Nun sakinden sonra nun sakinden sonra Z harfi gelince ıhfa olur. Gunneli olarak tutulur. Ihfayı bir de kitapçığımızdan gösterelim. Tenvin, yani iki üstün, iki esre, iki ötre veya nunu sakin, nun sakin. Ihfa harflerine uğrarsa genizde gizlenerek gunneli okunur. Genizde gunneli okunur. Biz bunu ıhfa diyoruz. Örnek: Ganiyyün ke. Tenvinden sonra, yani iki öteden sonra kef harfi gelmiş. Ganiyyün kerim. İki öteden sonra yine gaf harfi gelmiş. Ve fethun garib. İhfa harfleri nelerdir? İhfa harfleri on beş tanedir. T, F, Cim, Dal, Zel, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, T, Z, F, Kaf, Kef. on beş harf. Tenvin veya nun sakinden sonra bu on beş harf gelirse ihfa olur. Ama biz şöyle bir çözüm bulmuştuk. Tenvin veya nun sakinden sonra şu altı harf gelirse izhar olur. Elif, H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H. Bu harflerde tutmuyoruz. Tenvin veya nun sakinden sonra bu harfler gelirse tutmuyoruz. Bundan başka gelen harflerde tutuyoruz. Evet, nun sakinden sonra Z harfi geldiği için ihfa yapalım. Enzelte, keskin Z, Z. Ağzı açık olursa keskin Z'dir. Enzelte ve te ve. Dudağımız ileriden gelecek. Ve ve te be' be'ayn ner rasule. Nar değil yalnız. Ne? Nerra. Ra kalın olduğu için sanki ne A gibi çıkıyor. Öyle değil. Ner rasule. Sümmet tabi. Fek tüb ne. B harfinin üzerine cezim gelmiş. Gargala yapalım. Fek tüb ne. Met tabi. Me'a.
Me'aşşahidin. Şehmet tabi. Hidin. Dalı çeken yer var. Durduğumuz için burada medde arızdır. Dört elif çekerek duruyoruz. Şahidin. Ve mekeru. Ru. Met tabi. U diye uzatıyoruz. Ve mekeru. Ve mekerallah. Ve meke. Kef harfini K değil K. Biraz geriden çıkarmamız gerekiyor. Ve mekerallah. Ve mekerallah. Çekerek durdum. Allah lafzını kalın okudum çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün ve ötüre olursa Allah lafzı kalın okunur. Esre olursa Allah lafzı ince okunur. Lafzatullah, lafzatullah, Allah lafzının okunuşu. Vallahu yine kalın okundu çünkü önceki harf üstün. Vallahu hü zamiri uzatılmaz burada. Çünkü kendinden önceki harfin harekesi uzatılıyorsa hü zamiri uzatılmaz. Vallahu hayrul. H harfini çıkaralım. Ha, ha, hayrul mekirin. H harfi önemli. Kıymetli dostlar. Halaga yarattı, halaga tıraş etti. Bakınız. Halakallahu semavati vel ard dediğimiz zaman yeri ve göğü Allah yarattı oluyor. Ama biz ha, h değil de normal halakallahu semavati vel ard dersek yeri ve göğü Allah tıraş etti olur ve namazımız olmaz. Bundan dolayı Türkçe'de de aynı şekilde geldim sonra M harfi gelince geldim, ben geldim oluyor. Ne harfi gelirse geldin, sen geldin oluyor. Anlam ne kadar çok değişiyor. O zaman harfleri lütfen doğru okuyalım, doğru çıkaralım. Bundan dolayı zaten tecvid dersi yapıyoruz. Ha, hayrul makirin. Mettarız dört elif. Ayın durağı bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. İz, peltekze, iz, ga, met tabi, ga, galallahu. Allah lafzını kalın okudum çünkü kendinden önceki harfin harekesi üstün. Ama lem harfini la, la demiyorum, l diyorum. Galallahu hemen kalın okumaya geçiyorum Allah lafzını okur iken. İz galallahu Ya İsa, Ya İ, aynı uzunlukta. Y çeken elif var harfi metten, aynı çeken Y var harfi metten. Üç tane uzatma harfimiz var. Vav, Y, elif. İsa, İ. Sini çeken elif var. S diye uzatıyor. Ama hemen karşısına baktığımız zaman uzun hemze gelmiş. Hemze geldiği zaman sebebi med oluyor. Hemze her zaman sebebi med, uzatma sebebidir. Geldiği zaman mutlaka uzatacağız demektir. İ, İsa değil yalnız Türkçedeki gibi İ değil. İ, I, İsa, I ile İ arası veya I'dan İ'ye doğru bir gidiş var. İsa, İ. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Harfi metten elif, sevmetten uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıl olur. İsa ayrı bir kelime, inni ayrı bir kelime olduğu için. İnni nunun şeddesi var. Mislin maligunne. Nunun ve mimin üzerine şedde geldiği zaman ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Mislin maligunne yapıyoruz. Ve nundan sonra ne var? Uzatma y'ye gelmiş. Bir elif uzatacağız. Tutalım ve uzatalım. İnni müteveffike müteveffike fi met tabi ve rafi'uke ve rafi'uke ileyye ve mudahhiruke ve muda, bakın daha kalın okuyorum ama he ince, ve mudahhiruke hiruke ra ötre ru minellezine peltekze minellezine keferu ru metti tabi. Ra harfinin önünde ne var? Okunmayan vav gelmiş. Met harflerinden vav. Keferu metti tabi. Ve ca'i ilullezine ve ca'i ve ca'ilullezine tebe'uke nettebe'uke. Bakın sadece burada aynı uzattım. Çünkü aynı önünde okunmayan vav var, met harfi var. Aynı uzat diyor. Diğerlerinde yok. Ve ca'ilullezine tebe'uke fevga. Gaf kalın. Fevga. Hemen şeddeyi tutturalım. Fevgallezine. Yine peltekze. Zi met tabi.
Harfi metten ye, sevmetten bir şey gelmediği için meddi tabi olur. Tabi met. Normal bir elif uzatacağız. Fevkallezine keferu keferui. Zaten dört elif uzatma işareti var burada. Bu olmasa bile harfi metten vav var. Ru diye uzatıyor. Ra'yı bir elif ru diye uzatıyor. Ama hemen karşısına sevmetten hemze geldiği için hemze gelmeseydi bunu uzatmayacak idik. Sadece hemze geldiği zaman uzatıyoruz. Keferu ile meddi munfasıldır. Uzun hemze geldiği için. İle la meddi tabi. Yevmil gıyameti. G. G. Yevmil g. G değil, G de değil, G. Gıyameti. Cim durağı var. Durduğumuz zaman nasıl okuyacağız bu yuvarlak t'yi? Evet, H olarak. Gıyame. Eğer geçer isek gıyameti sümme. Eğer geçer isek ti, durur isek yuvarlak t'ler H oluyor. Gıyame. Cim durağında geçilebilir, durmak daha uygundur. Durmak manayı bozmaz. Durmak daha uygundur. Ama geçilebilir de. Sümme peltekse bir kıvrık olursa S'dir. F. F. Dilimizin ve dişimizin ucu ile çıkarıyoruz. Sümme. Mimi tuttuğum için üzerinde çünkü şedde var. İleyye. Merci'ukum. Mer. Mer diye kalın okudum. Niçin? Evet, biz biliyoruz ki Ra sakin olsa, Ra sakin. Ra'dan önceki harf üstün veya türe olursa Ra kalın okunur. Üstün gelmiş. Mer, mer, ci'ukum. Fe'eh, fe'eh, kum. Beynekum. Küm dedi kum. Beynekum fîmâ. Mette tabi. F çeken harfi metten elif. Sevmetten hemze gelmediği için mimi uzatan elif harfi metten elif sevmetten hemze gelmediği için birer elif uzatıyoruz. Fîmâ kuntum. Burada ne yaptım? Kün diye tuttum. Genizden gelen bir ses ile ihfa yaptım. Neden? Nun sakinden sonra T harfi çok gelir. F harfi çok gelir. Kef harfi çok gelir. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra ihfadır. Gunneli olarak genizden gelen bir ses ile, bir savut ile ses demek tutulur. Kuntum Fihi. Fi met tabi hi uzatılmaz. H zamirinden önce okunmayan bir harf veya çeken bir harf var ise H zamiri uzatılmaz. Fihi. H'nin özelliğidir. Teh, teh, hı, teh, teh, telifun. Medde arız. Dört elif çekerek durdum. Feemme. Tuttum niçin? Mimin ve nunun üzerine şedde gelince tutulur. Misil malumune olduğu için. Feemmellezine. Zi peltekse. Zine keferu. Keferu. Met tabi. Fe'ü Fe'u'azzibuhum. Fe'u'azzibuhum. Peltekse. Evet, bunlara artık dikkat ediyoruz. Azeben. Bugün peltek zel harfi fazla geldi. Dikkatimizi çekelim inşallah. Azeben. Ve met tabi. Tenvin ve nun sakinden sonra şin harfi gelince ne olur? İhfa olur. Veya altı harften birisi gelmedi. Başka bir harf geldi. Şin geldi. İhfa yapalım. Azeben ben şediden fi. Evet, ne yaptım yine? İhfa yaptım. Tenvin ve nun sakinden sonra F harfi gelince ihfa olur. F çok gelir demiştim. Hemen geldi bakınız. Şediden fi. Fit dünya. Burada nun sakinden sonra y gelince fit dünya dememiz lazım. Ama nun da y de idgam malugune harfleri, ikisi malugune harfi. Y, mim, nun, vav. İdgam malugune harfleri nelerdi? Yemnüve veya yemnü. Y, mim, nun, vav. Nun da malugune harfi, Y de malugune harfi. Aynı zamanda dünya özel bir isim olduğu için fit dünya diye okuyoruz. İstisna. Vel ahireti. Vel ahirah. Yuvarlak T'de nasıl durduk? H olarak dururuz. Vel ahirah. Hi. Hi değil. Hi. Vel ahirah. Z durağı var. Z durağının özelliği şudur. Aynı zamanda durakların özelliğini söyleyelim. Z durağı durulması caizdir. Durabiliriz yani. Fakat geçmek durmaktan daha evladır. Geçmek daha uygundur. Fakat durunca da geriden alınmaz.
Ve mâ lehum ve mâ lehum. Yine bu hatırlatalım. Ve dudağımızı ısırarak değil, ve değil. Ve dudağımız ileriden gelecek. Ve mâ lehum minne. Nun üzerine şedde geldiği zaman tutuyor dedik. Pekala, burada birinci nun sakin var, ikinci nun harekesi var. Sanki şedde varmış gibi. O zaman misal maliguna yapıyoruz, tutuyoruz. Minne, minne, sırin, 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 minne sırin. Dört el uzattım. Ayet son olduğu için çekerek durdum. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim cümlemize zihin açıklığı versin. Rabbim Kur'an'ı anlamayı, yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim bize emanet. Peygamberimiz size diyor iki emanet bırakıyorum. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi benim sünnetim diyor. Eğer onlara sahip çıkarsanız, eğer onları yaşarsanız birbiriniz boynunu vurmazsınız diyor. Kavga etmezsiniz. Geçinir gidersiniz diyor. Ama Kur'an devreden çıktığı zaman, sünnet devreden çıktığı zaman menfaatler devreye girer, şeytan devreye girer, şeytanlaşmış insanlar devreye girer. Sonra Kur'an garip garip uzaklardan bize bakar veya tozlu raflardan. Lütfen Kur'anlarımızı tozlu raflarda indirelim. Ramazan'dan Ramazan'a değil, her gün, her zaman Allah'ın kelamını okuyalım diyor. Sizlere hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum efendim. Görüşmek ümidiyle.